Herkese merhaba. Bugün sizlerle hem bilim laboratuvarlarında hem de evimizin içinde, yani günlük hayatımızda aslında ne kadar önemli olduğunu bazen unuttuğumuz bir konuyu konuşacağız. Kimyasal güvenliği. Ve emin olun bu konu sadece beyaz önlüklü bilim insanlarını değil, hepimizi, her birimizi ilgilendiriyor. Şöyle bir düşünün. Hani evdeki temizlik ürünlerin üzerinde o kuru kafa, alev gibi tuhaf tuhaf semboller olur ya. İşte onların ne anlama geldiğini hiç gerçekten düşündünüz mü? Eminim düşünmüşsünüzdür. Aslında o semboller kimyasal uyarıları anlamanın günlük hayatımız için ne kadar önemli olduğunun en basit kanıtı. Gelin bu evrensel dilin sırlarını hep beraber çözelim. Kimyasal güvenlik dediğimizde aslında her şey bizde başlıyor ve bizde bitiyor. Yani ilk savunma hattı bizzat biziz. O yüzden bu ilk bölümde kimyasallarla dolu bir ortamda kendimizi nasıl hazırlamamız ve adeta bir kaleye dönüştürmemiz gerektiğine bakacağız. Peki bu kalenin ilk ve en sağlam duvarı ne biliyor musunuz? Doğru ekipman. Bu, o gözle göremediğimiz tehlikelere karşı bizim çelik yeleğimiz, kalkanımız gibi bir şey.
Şimdi şu güvenlik zırhımıza bir bakalım. Laboratuvar önlüğü ve burnu kapalı ayakkabılar olmazsa olmaz. Olası bir sıçramaya karşı ilk engelimiz onlar. Gözlükler gözlerimizi koruyor, bu çok net. Peki ya kontak lensler? İşte bu çok kritik. Lensler kimyasal buharları adeta bir sünger gibi çekip gözünüzle arasına hapsedebilir, yani durumu çok daha kötü hale getirir. O yüzden laboratuvarda lenslere kesinlikle hayır diyoruz. Takıları çıkarmak da önemli çünkü bir kimyasal döküldüğünde takının altında hapsolup cildinizi daha uzun süre yakabilir veya metalle reaksiyona girebilir. Gördüğünüz gibi her kuralın arkasında hayat kurtaran bir sebep yatıyor.
Tamam, zırhımızı kuşandık diyelim ama iş burada bitmiyor. İkinci ve belki de en önemli kalkanımız davranışlarımız. Çünkü en iyi ekipman bile yanlış bir hareket yaparsanız sizi koruyamaz. Doğru davranış kazayı daha olmadan engeller. Laboratuvar bir oyun parkı değil, o kesin. Yiyecek, içecek, sakız, bunların hepsi yasak. Çünkü havadaki görünmez kimyasal parçacıkları yiyeceklerinize bulaşabilir. Şakalaşmak, koşturmak gibi şeyler zaten düşünülemez bile. Kırık bir cam malzeme gördüğünüzde de asla kullanmayın. Çünkü ısı veya basınç altında paramparça olabilir. Ve tabii ki o meşhur kural. Asla ama asla bir kimyasalı koklayarak ya da tadına bakarak ne olduğunu anlamaya çalışmayın. Unutmayın, laboratuvarda en iyi dostunuz ciddiyet ve dikkattir.
İşte bu kuralı adeta aklınıza kazımanız lazım. Derişik bir asidi seyreltmeniz gerekiyorsa asla ama asla asidin üzerine su eklemeyin. Neden mi? Çünkü o kadar şiddetli bir ısı ortaya çıkar ki su anında buharlaşır ve asidi her yere püskürtür. Adeta küçük bir kimyasal patlama gibi. Kural her zaman şudur. Asit yavaş yavaş ve dikkatlice suyun içine dökülür. Tersi felakete davetiye çıkarmaktır.
Evet, kişisel güvenliği hallettik. Şimdi gelelim şu en başta bahsettiğimiz sembollere. Hani o temizlik ürünlerinin, kimyasal şişelerin üzerindeki şekiller var ya, işte onlar aslında bütün dünyanın konuştuğu ortak bir güvenlik dili, bir alfabe gibi. Hadi gelin şimdi bu alfabeyi birlikte sökelim.
İlk olarak fiziksel tehlikeler. Bunlar anında başınıza dert açabilecek şeyler. Şu alev işareti oldukça net değil mi? Ben kolayca alev alırım. Benden ısıyı ve kıvılcımı uzak tut diyor. Peki ya şu daire üzerindeki alev? O daha da tehlikeli. Ben oksitleyiciyim. Yani hava olmasa bile yangın çıkarabilir veya var olan bir ateşi körükleyebilirim demek. Patlayan bombayı zaten açıklamaya gerek yok sanırım. Ve şu eriyen el ve metali gösteren sembol, bu da korozifim. Yani hem cildini yakarım hem de metali deler geçerim mesajı veriyor. Şimdi de sağlık ve çevreye yönelik tehlikelere bakalım. Kuru kafa ve çapraz kemikler. Bu sembolü gördüğünüzde bilin ki o madde çok zehirlidir. Çok küçük bir miktarı bile ciddi hasar verebilir veya öldürebilir. Şu göğsünde yıldız patlayan insan figürü ise daha sinsi, uzun vadeli tehlikeleri anlatır. Yani kanser yapabilir, genetik hasara yol açabilir, etkisi yıllar sonra ortaya çıkabilir. Ünlem işareti ise bir nevi dikkatli ol uyarısı. Cildi tahriş edebilir, alerji yapabilir. Son olarak ölü balık ve kurumuş ağaç sembolü. Bu da maddenin doğa için ne kadar zararlı olduğunu gösteriyor. Yani beni sakın lavaboya dökme, toprağa karıştırma diyor. Kimyanın en büyüleyici yanlarından birine geldik şimdi. Her kimyasal kötü müdür? Tabii ki hayır. Her şey doza, bağlama ve maddenin türüne bağlı. Öyle ki bazı elementler bizi hayatta tutarken bazıları anında öldürebilir. İşte size harika bir karşılaştırma. Demir ve kurşun. İkisi de metal ama aralarında dağlar kadar fark var. Demir, kanımıza kırmızı rengini veren, her bir hücremize oksijen taşıyan o hayati element. O olmadan yaşam durur. Peki ya kurşun? Tam bir kabus. Vücuda bir kez girdi mi sinir sistemini çökertir, beyne zarar verir ve en kötüsü vücut onu atamaz. Kemiklerimizde birikir ve ömür boyu sizi zehirlemeye devam eder. Bir başka çarpıcı örnek de su ve cıva. Biri hayatın ta kendisi, diğeri ise sessiz bir katil. Vücudumuzun 4'te 3'ü sudan oluşuyor düşünsenize. Bütün yaşamsal fonksiyonlarımız suya bağlı. Su, hayat demek. Diğer yanda ise cıva var. Çok güçlü bir zehir, özellikle beyin ve sinir sistemi için. En tehlikeli yanı da besin zincirinde birikmesi. Yani küçük bir balıktaki cıva, onu yiyen büyük balığa, oradan da insana geçerek giderek yoğunlaşıyor ve zehir etkisi kaplanıyor.
Şimdiye kadar hep bireysel güvenlikten, vücudumuza giren kimyasallardan bahsettik ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Şimdi dürbünü biraz uzaklaştırıp kimyanın sadece bizi değil, içinde yaşadığımız gezegeni, yani dünyamızı nasıl etkilediğine bir bakalım.
Özellikle sanayi devriminden sonra atmosfere saldığımız bazı gazlar var ki, bunlar gezegenimizin hassas kimyasal dengesini, adeta termostatını bozuyor. Bu gazların pek çok türü var ama aralarından biri yarattığı etkiyle açık ara öne çıkıyor.
İşte o gaz, karbondioksit. Bu grafikte gördüğünüz gibi sera etkisine neden olan gazların tam %77'si ondan oluşuyor. Ezici bir üstünlük. Kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtları yaktığımızda ortaya çıkan bu gaz, atmosferde bir battaniye gibi birikerek gezegenimizi sürekli ısıtıyor. Yani küresel ısınma dediğimiz meselenin başrol oyuncusu ta kendisi.
Ama atmosfere saldığımız gazların marifeti sadece gezegeni ısıtmakla kalmıyor. Bir de asit yağmurları diye bir derdimiz var. Peki ama normal hayat veren bir yağmur nasıl oluyor da birdenbire her şeyi eriten bir aside dönüşüyor? Bu süreç nasıl işliyor? Gelin bu kimyasal yolculuğa adım adım bakalım.
Her şey fabrikaların bacalarından ve arabaların egzozlarından çıkan kükürt dioksit ve azotoksit gazlarıyla başlıyor. Bu gazlar gökyüzüne yükseliyor ve orada bulutların içindeki su damlacıklarıyla karşılaşıyorlar. İşte bu buluşma kimyasal bir reaksiyonu tetikliyor ve sülfürik asit, nitrik asit gibi bildiğimiz güçlü asitler oluşuyor. Sonra ne mi oluyor? O asitler yağmurla birlikte yeryüzüne iniyor, ormanları kurutuyor, göllerdeki yaşamı öldürüyor, hatta heykelleri ve tarihi binaları bile eritiyor.
Evet, laboratuvardan başladık, evimize girdik, oradan da bütün gezegenin sağlığına baktık. Umarım bu anlattıklarımızdan sonra kimyasalların dilini anlamanın ne kadar hayati olduğunu hepimiz daha iyi kavramışızdır. Şimdi size bir soru. Bütün bunlardan sonra evinizde şöyle bir etrafınıza baktığınızda artık farklı bir gözle inceleyeceğiniz bir ürün, bir kimyasal var mı? Unutmayın, bilgi en güçlü güvenlik kalkanıdır.